Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Çekeyim dedim. İlk videom bu arada. YouTube kanalını yeni açtım. Abone olup like ederseniz sevinirim. Bugün a, e, arena oynayacağız. Böyle seçeceğim. Takımın maçı. Maç başladığında ben tekrar video açacağım. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Başladık. Ah. Biraz sesleri kapatalım. Şimdi başlayacağız ve başladık.
Team match. Let's go.
Bu map'i oynayacağım.
Cover me!
Hmm.
First point for the red.
Güzel bastılar. Ama bir dakika. Nasıl ya? Aldı beni ama dur, yakına gideceğim bir dakika. Şöyle. Şimdi M yirmi dört V S atıyoruz. Şansa geldi. Oo ya. Hemen yanındakiler karışıyor ya. Şimdi başlayalım. Nasıl ya?
Killing spree for the
Bugün hiç oynayamıyorum arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Ama elimden geleni yapacağım.
killing spree for the red team.
Tamam. Bir kill.
Cover me!
Bir üç dört tur oynayacağız. Of, bombayla aldılar. Hiç duymadım o sesi. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım, o yüzden sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Her yerden sıkıyorlar ya.
The red team in the lead.
Bugün oynayamıyorum. Uy, canım bir ama aldım. Çok güzel. Çok güzel bir kill. Tabii canım çok az. Yarıda. O yüzden dalmayacağım.
The red team is unstoppable!
Adam var şurada.
Killing spree for the red team!
Nasıl ya? Canı hiç gitmedi bu arada.
Oho. Bugün hiç iyi oynayamıyorum ya. Nereden sıkıyor bunlar? Canım bir ya. Arkadaşlar istediğiniz oyunları oynayacağım. Burada bu o P U B G'de de istediğiniz modları söyleyin. Oynamaya çalışacağım.
The red team is about to win.
Adam gelmeseydi belki öldürürdüm. Oo. Yenileceğiz herhalde bu tur ama ikinci tur daha güzel oynamaya çalışacağım. Evet. Arkadaşlar ee, yenildik ama şimdi yeni turumuza geçeceğiz. Ee, yeni turda tekrar videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzdayız. Başladık. Bakalım.
Blue team has scored for the first time.
Bir. Çok güzel oynuyorum bu tur.
Nice shot! Reloading! Killing spree for the blue team! Reloading!
Ölebilirim. Ama canım oldu. Oo.
Cover me!
Bu ne be? Hoppa. Ah! Ne güzel ölüyordu ya. Neyse on kilimiz var. <clears throat> Şu anlık güzel gidiyoruz. Hop.
Reloading! The blue team in the lead.
Reloading!
Bu ne be?
Cover me!
Müp oynuyoruz, müp. Çok güzel oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Killing spree for the blue team!
İlk videom. Ay görmedim görmedim. Görseydim alacaktım.
Clear! Cover me!
Vallahi ölüyordum ha. Şöyle geçeyim de. Ne be?
Killing spree for the blue team!
Uy, yeah. Gerçekten güzel oynuyoruz. Tabanca da alırım ben. Bir dakika şöyle.
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
Devam ediyoruz.
Enemy down! Reloading! No mercy! Cover me!
Blue team victory.
Ve bu maçı da yendik. Arkadaşlar bu da <laughs> son bir iki tur falan daha gireceğim. Yeni, yeni oyunda açacağım videoyu. Görüşürüz.
Let's go.
Evet arkadaşlar, yeni oyuna girdik. Şimdi başlıyoruz. Bakalım kaç kill alacağız ya da yenip yeneceğiz mi?
The blue team has scored for the first time!
Hiç belli değil. Bir kill gelir mi?
Fire!
Çok güzel bir kill çektik.
Reloading!
Ah be.
Killing spree for the blue team!
Bir dakika. Şöyle biraz U M P'ye geçeceğim ben.
Bombayı bir yerse yemedi be. Oy, oyun onda iki kill. Hayır be. Üç kişi daldılar. Öndeyiz, sakin. Böyle bir kör olurlar mı? Çok güzel head atıyoruz. Bu.
Blue team is in the lead.
Mis. Arkadaşlar iki dakikaya geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Bir işim çıkmıştı da annem çağırdı. <clears throat> Şimdi bu turdan sonra videoyu kapatacağım. Bir sonraki videoda yorumlara yazarsınız. Ne oynamamızı istiyorsunuz ya da P U B G'de herhangi bir mod ya da herhangi bir silahla oynamamı ne istiyorsanız yazın. Ben sizin için
Clear! Expired!
çekmeye çalışacağım derken üst üste iki kilo aldım. <clears throat> Aa, arkadan gelmiş, görmedim. Şimdi
Great. You're about to win.
oy.
The blue team is heading to a perfect win.
Abo, çok kötü öldük be. Neyse devam edelim. Şimdi bunu yiyen olur mu? Ah be, öldük. <clears throat> Devam ediyoruz. Lan. Çok güzel. Son iki kişi.
Blue team victory.
Ve arkadaşlar videoyu şimdi burada kapatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz şeyleri yoruma yazın. Ben çekmeye çalışacağım. Görüşürüz.